Aracınızı ve sizi düşünen lazertuning, güvenli bir sürüş keyfi yaşatmaya ve kazandırmaya devam ediyor. Aracınız ne marka olursa olsun her türlü hava koşullarında daha az enerji harcayarak en üst seviyede görüş mesafesi sağlayan xenon far sistemiyle hem daha güvenli sürüşün keyfini yaşayın hem de enerjiden tasarruf edin. Park esnasında sizi her türlü canlı, cansız engele karşı uyaran sesli, görsel uyarı sistemi olan park sensörüyle park etmek şimdi çok daha rahat. Bitmedi. Dizel araçlar için tasarlanan çip tuningle yüzde otuza varan güç ve yüzde otuz beşe varan tork artışı sağlamanız için bize uğramanız yeterli. Ayrıca aracınızın güvenliği için her türlü merkezi kilit ve alarm sistemleri Lazer Tuning'de. Üstelik bütün bu işlemler yapılırken aracınız orijinalliğinden hiçbir şey kaybetmiyor. Lazer Tuning, Hüseyin Usta ve Çağrı Keskin. Adres Çetin Apatay Bulvarı, Alt Yol. Telefon üç yüz yirmi iki altmış dört yirmi bir Karadeniz Ereğli. w w w nokta lazertuning nokta net.